Ah, Allah'ım yarabbim, camdan arkadaşlar mermi girdi.
Kardeşim ne oluyor, birisi bize saldırıyor.
Evet babacığım, çok korkuyorum.
Allah'ım yarabbim, senin mi geldi? Sizi burada darkcurse ailesi. Böyle benim kanalımızı biraz açmayın arkadaşlar. Allah rızası için tam şu an bunları yapın. Lütfen arkadaşlar, eğer seni sevmiyorsanız bunları benim için yapar mısınız arkadaşlar? Lütfen Allah rızası için yapın ve gösterin. Canım oğlum benim, tamam mı? Ben senin yanında olacağım. Gel bakalım böyle buraya. Abbas, şimdi sana telefonu vereceğim, tamam mı? Bu telefonla birlikte geleceksin, benim kardeşimi arayacaksın. Işığı.
Tamam kardeşim, at bakalım, yolla telefonu.
Al Abbas, söyle yolluyorum. Allah'ım yarabbim.
Engincan dışarıya gel. Seni bekliyorum. Henüz hesaplaşacağımız bir şey var.
Allah'ım yarabbim ya. Şuna bakın darkcurse ailesi. Ben intikam almak için gelmiş arkadaşlar. En son beni vurmuştu biliyorsunuz ki. Az kalsın ölüyorum darkcurse ailesi.
Evet babacığım, son anda kurtuldum vallahi.
Evet canım oğlum benim Engin. Merak etme. Şimdi de tekrardan da kurtulacağım. Ama ondan önce sen onu ara, tamam mı Abbas?
Tamam kardeşim, arayacağım, merak etme. Ne söylememi istersin?
Kardeşim sen onu ara ve de ki sadece buraya gelsin, tamam mı?
Tamam kardeşim, bu, bu kadar mı oğlum?
Evet kardeşim. Ve Selin de geldiğini söyle.
T- tamam kardeşim, tamam arıyorum. Sen ne yapacaksın?
Kardeşim ben fedakarlık yapacağım. Riske atacağım kendimi. Sakın ve sakın peşimden gelmeyin.
Tamam kardeşim.
Tamamdır babacığım.
Hadi bakın darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar ya. <laughs> Daha demin yaptığı gibi. Arkadaşlar daha geçen yaptığı gibi. Ölmek istemiyorum darkcurse ailesi. Umarım arkadaşlar ölmem yani. Her neyse. <laughs> Elim titriyor. Bacaklarım titriyor. Yürüyemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kapıyı açalım. Selin sen neden buraya geldin?
Engincan, seni birlikte yarım kalan bir hesabımız var değil mi? <laughs> Seni bıçakladım ama ölmedin. Gerçekten de güçlü bir insanmışsın.
Evet güçlü bir insanım ama ailem için olabilirim bir kere. Senin için değil bir kere, tamam mı? Seninle benim aramda hiçbir şey kalmadı. Biz seninle birlikte sevgilileriz, tamam mı? İstediğin ne varsa alabilirsin yani evden.
Engincan, ben hiçbir şey istemiyorum. Ben sadece senin ölmeni istiyorum.
Lütfen İskender'imizin adına böyle bir şey yapma.
Hayır Engincan. <laughs> Böyle bir İskender'de bir şey yok yani, biliyorsun ki. Biz seninle birlikte sevgililerle.
Bak senin, seninle birlikte sevgiliydik. İçindeki sevgiyi bulman lazım, tamam mı? Ben senin sevgilindim. Sen bana aşıktın.
Hayır Engincan, öyle bir şey hiçbir zaman olmadı. <laughs> Seninle birlikte uzun süredir hesaplaşmayı gerçekten de bekliyordum.
Bak tamam, benimle birlikte hesaplaşma yani istiyor olabilirsin ama ben şimdi bu kapıyı kapatmak istiyorum.
Tamam Engincan, kapat bakalım kapıyı.
Aileme zarar vermeyeceksin değil mi? Onların yanına gelmeyeceksin.
Merak etme Engincan, sen yeter ki benim istediklerimi yap. Ben de senin ailene zarar vermeyeceğim. Yürü, benimle birlikte gidiyorsun.
Nereye gidiyorsun seni bekle?
Gel Engincan, öbür eve gidiyoruz. Orada seni saklayacağım. <laughs> Ondan sonra da günü saati gelecek ve senden Engincan güzel bir şekilde intikam alacağım. Bu sefer gerçekten öleceksin. Hatta öldürmem için bile yalvaracaksın.
Tamam tamam ben geliyorum ama aileme bir şey yapma.
Engincan, ellerini sırtının arkasına koy. Bantlayacağım. Gel buraya.
Tamam koydum. İstediğin oldu mu işte? Koydum, bağladın mı?
Evet Engincan, bantladım. İlerle bakalım.
Tamam ilerliyorum, Allah Allah ya. Olamazlar güzelse. <laughs> Ben ölümden bir kere kurtulmuştum. Bu sefer kurtulacak gibi gözükmüyor.
Lütfen yorumlarda arkadaşlar ne yapmam lazım yazmayı unutmayın. Hepiniz önüne kalp Darko sayesi.
Yürü Engincan, yapabileceğin hiçbir şey yok.
Allah'ım yarabbim ya. Her zaman bir yol olmalı arkadaşlar. Her zaman bir yol olmalı. Güneş, ay ve hakikat arkadaşlar. Yani gerçek. Bunu arkadaşlar aklımda tutmam lazım. Ne kadar aklımda tutarsam o kadar da güçlü olurum Darko sayesi. Güneş, ay, hakikat. Hadi Engincan, merak etme. Sen çok güçlü bir çocuksun. Bu durumları da atlatacaksın.
<laughs> Atlatacağını hiç düşünmüyorum Engincan. Geç bakalım içeriye.
Tamam geçtim. Allah'ım yarabbim. Olamaz arkadaşlar. İlle bir yolu olacak. İlle bunu başaracağım arkadaşlar. Yapacağım. Sizler için yapacağım Darko sayesi. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizleri bir de benim kırmızı açın. Ne yapmam lazım? Nereye gidiyorum?
Neymiş Darkcurse ailesiymiş. Onlar sana yardım edemez bir kere.
Hayır, yardım edebilirler. Arkadaşlar lütfen bana moral kaynağı olun. Biri benim kırmızı açın arkadaşlar. Ben de onun eline kaçabileyim.
Kaçamazsın Engincan. Böyle bir şey yapamazsın. <laughs> Kimse sana yardım edemez. Sen eziğin tekisin. Anladın mı beni?
Hayır, ezik teki falan değilim ben. Ben ezik değilim. Ezik olan sensin bir kere.
Hayır Engincan. Ezik olsaydım sen benim tarafımda olurdun sonuçta, değil mi? <laughs>
Hayır, ben öyle bir şey yapmazdım bir kere, tamam mı? Ben iyi kalpli bir insanım.
Ama ben yaparım Engincan. Ben kötü kalpli bir insanım. <laughs>
<laughs> Tamam, şöyle o zaman geldim. Ya, yatağa oturayım o zaman, değil mi?
Otur bakalım Engincan. Şimdi bekleyeceğiz.
Bak Işık, bunlarla beni sorumlu tutma, tamam mı?
Tamam Abbas, aç kapıyı, geldim işte, duymamışsın beni. Bak kapıyı çalıyorum şu anda.
E, tamam tamam tamam. E, ben geldim geldim, merak etme. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle telefonu koyalım. Ah, Işık gelmişsin.
Engi, yani abim nereye gitti? Engincan nereye gitti? Lütfen Abbas, bir, bir şey biliyor musun?
Hayır, en sonunu gördüğümde buradaydı. Senin ona silah doğrultmuştu.
Nasıl yani? Onu bir kere daha mı öldürmeye çalıştı?
Hayır, öldürmeye çalıştığına kastım. Onu galiba bir tane eve götürmüş olabilir. Ya şu ev ya da şu ev, ikisinden biri. Ama benim içimden şu anda kardeşim burada gibi hissediyorum. Anladın mı beni?
Tamamdır Abbas, ben kardeşimi kurtaracağım, merak etme. Abim benim ellerimde güvende olacak. Ama o var ya kızı, o kızı öldüreceğim Abbas.
Hayır, böyle bir şey yapma. Sen katil olursun bak, bir keresinde yanlışlıkla onu da öldürmeye çalışmışsın, hatırladın değil mi?
Evet Abbas, ama başaramadım değil mi? Bu sefer gerçekten başaracağım. Abime kimse dokunamaz.
Tamam bak, sakin ol, tamam mı? Öldürmek çözüm değildir. Başka yollar araman lazım.
Tamam Abbas, merak etme. <laughs> Öldürmek benim için arka planda olacak. Ondan daha kötü şeyler yapacağım. Abimi kaçırdığı için göreceksiniz.
Dur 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 dur, gitme.
Hayır Abbas, kaçır bakalım. Aa!
Ne yapıyorsun?
Ama çıkma demiştim sana Abbas.
Ay yapma böyle bir şey.
Yapacağım Abbas. O bana çoktan hak etti. <laughs> Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Şöyle kapıyı çalalım bakalım. Aç bakalım kapıyı arkadaşlar. Aç bakalım. Hey Serin. Kapıyı aç bakalım. Aa, kim geldi? Ben geldim, ben ben. Arkadaşınım ben senin Işık. Hatırlamadın mı beni? Işık, sen mi geldin? Evet evet ben geldim. <laughs> Açıyor musun kapıyı? Hayır, kapıyı açamam. O zaman kapıyı açmazsan ben de kapıyı kırarım.
<laughs> Burada olduğunu biliyorum senin. Buradasın değil mi? Hayır, burada değil.
Burada, yukarıda.
Sus diyorum sana Engincan, sus diyorum sana.
Burada, lütfen ışık kurtar beni.
Tamam. Abi kurtarmaya geldim seni, merak etme. Sakın bir hareket edeyim deme. Yoksa seni vururum. Demek beni vurursun ha? Evet, seni vururum dedim. Seni de öldürürüm abin gibi. İkiniz de eziksiniz. Şapşalsınız siz. Abime zarar verdiysen, onun kılına dokunduysan, ona var ya herhangi bir zarar verdiysen seni var ya öldürürüm. <laughs> Bu yerin tehditlerini şu anda umursamıyorum. Silahın namlusunun ucunda kim var? Tamam, ben olmuş olabilirim ama bu beni korkutmuyor bir kere, tamam mı? Nasıl da korkutmuyor? <laughs> Ne yapayım? Seni öldüreyim mi? Demek beni öldürmek istiyorsun ha? Bu mu istediğin? Yapacağın şey bu mu? Sen bu kadar korkak mısın? Evet. Sadece tetiği basmamla birlikte ölebilirsin. Al bakalım sana.
Ah, ah, kurtulmayı başarabildim arkadaşlar. İpleri şöyle çözdüm. Oh kardeşim, beni kurtardın.
Evet abicim, seni kurtardım. Bu pislik sana zarar vermeye çalıştı.
Evet kardeşim, aynen öyle. At lan şu silahını da. Manyak mı nedir arkadaşlar? Silah hiçbir zaman çözüm değildir bir kere. Şiddet hiçbir zaman çözüm değildir hele. Olamaz ya. Senin, sen bunu yapmayacaktın. Ama artık bunu yapmak zorundayım.
E- Engincan, ne yapacaksın?
Seni artık bunu yapmak zorunda kalacağım. Olamaz Darkcurse ailesi. Seni şimdi polise vereceğim. Hapishaneye gideceksin.
Hayır, böyle bir şey yapamazsın.
Balık bir de yaparım. Merak etme. Şimdi telefonum... Ah, telefonum buradaymış. Merak etme. Işık, sen onun başına dur.
Tamamdır abicim, merak etme, başına duracağım.
Sakın ama sakın başına ayrılma. Al bakalım. Bu silahla ona karşı tut.
Tamam abicim, merak etme, bana karşı bir şey yapamaz.
Tamamdır kardeşim, merak etme, sana güvenebilirim. Ama ondan önce Abbas'ı aramam lazım. Alo Abbas.
Kardeşim iyisin.
Evet Abbas, iyiyim kardeşim. İyi ki işe yaramışsın.
Oh be oğlum, iyi ki vermişsin telefonu vallahi billahi. Arayamasam ölecektin galiba.
Evet Abbas, az kalsın ölüyordum kardeşim. Bir kere de hayatımı kurtardın. Ben sana gerçekten çok teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim ya. Kardeşlikler bugünler içindir değil mi?
Evet Abbas, aynen öyle kardeşim, vallahi billahi. <sighs> Sizler nasılsınız evde?
İyiyiz kardeşim de senin sesin kötü geliyor biraz.
Evet kardeşim, az kalsın namlunun tetiğine basıyordu. Kardeşim büyük bir riske girdim. Yani baltayla birlikte ona birazcık yani bir yerlerine falan galiba kanattı gibi oldu yani ya Abbas. Yani bayağı bir zarar verdi gibi kardeşim. Ona evet yüzleştiler.
Eee sonunda ne oldu?
Sonunda ne oldu Abbas? Mutlusun. Kurtuldum yani kardeşim ölmekten.
Oh be, iyi vallahi kardeşim. Aa, o zaman ne yapıyorsun, giriyor musun eve?
Hayır Abbas, gelmeden önce bir işim daha var.
Ne işin var oğlum?
Selin'in babasını arayacağım. Ondan sonra gelecek, kızını burada tutuklayacak. Selin'in arananlar listesini biliyorsun ki.
Evet kardeşim, maalesef kızı babası tutuklayacak yani değil mi?
Evet Abbas, aynen öyle. Sakın ama sakın evden çıkmayın. Evde kalın, tamam mı?
Tamam kardeşim, merak etme.
Allah'ım yarabbim. Şöyle kapıyı kapatalım bakalım arkadaşlar. Üstüne şöyle kilitleyelim. Telefonun arkadaşlar, Selin'in babasını arayacağım şimdi. Hadi bakalım, umarım açar arkadaşlar. Amir memurumuz yani şerifimiz. Her neyse. Hadi bakalım, aç şu telefonu, aç ya.
Alo, kiminle birlikte görüşüyorum?
Ha, e, Selin'in babası.
Merhaba Engincan, sen misin? Sesinden tanıdım.
Evet benim Engincan, hemen gelebilir misin? Kızım burada.
Nasıl yani kızım burada? Manyak mısın sen evladım? Neyden bahsediyorsun? Kızım yani bir- birkaç gündür yoktun ortalıkta.
Yani birkaç gün ortalıkta yoktur dediğim, benim evimin önünde bana azap çektiriyordu yani gerçekten. İşkence çektiriyordu yani.
Nasıl yani ya evladım? İyi misin sen?
İyiyim iyiyim, merak etme.
Yani buraya tutuklamaya girebilir misin onu?
Tamamdır. Ekipleri yönlendiriyorum. Sen orada kalın. Şu anda iyi misiniz? İyi durumda mısınız? Neredesiniz?
Şu anda evimin karşısında turuncu bir evdeyim, tamam mı? Yani biliyorsun adresi.
Tamamdır, hemen gelirim evladım. Merak etme. Merak etme. Kızımı hapse tıkmak zorunda kalacağım.
Tamamdır. Allah'ım yarabbim ya. Olamaz darkcurse. Şöyle telefonu kapatalım arkadaşlar. Ah, başıma kötü bir şey gelecek.
Abi!
Oh, bir, bir saniye. Ne oldu?
Aa, abi lütfen yardım et.
İyi misin ya? Ne oldu sana burada?
Bana yumruk attı beklemedi anda. Saçımdan çekti. Aa, kendimi kötü hissediyorum.
Messi ya, sen silah doğrulmuyor muydun?
Bir anda gözüm karardı. Gerçekten ne olduğunu bilmedim.
Olamaz darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar. Kaçtı. Boşuna mı çağırdım şimdi ben bunu? Arkadaşlar bir yanlış anlayacaklar.
Kim neyi yanlış anlayacak?
Ben seni ihbar etmiştim polise karşı. Olamaz darkcurse ailesi. Bu silahı arkadaşlar böyle saklamamız lazım. Buradan gitmemiz lazım. Hemen bu evi terk etmemiz lazım.
Nasıl yani, bir emin misin?
Eminim gerçekten de. Gel benimle birlikte. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Gel dedim sana, sadece benimle birlikte. Gel diyorum, tamam mı Işık? Gel. Allah'ım yarabbim. Çabuk arkadaşlar evden çık. Gel benimle birlikte. Gel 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 gel.
Tamamdır abi, gidiyorum.
Allah'ım yarabbim. Koş eve darkcurse ailesi. Koş arkadaşlar, koş koş. Kapıyı şöyle kapatırım. Buradasın değil mi?
Evet abiciğim, buradayım. Ne oldu oğlum?
Babacım ne oldu?
Tamam çocuklar, merak etmeyin. Allah'ım yarabbim. Şöyle arkadaşlar kapıların her yerini kilitlerim. Olamaz ya. Başımız büyük belada.